Merhabalar. Yine kolektif bir okuma yapalım istedim. Yeni bir deck aldım. Çok çok keyifli bir deck. Umarım keyifli bir okuma olur ve faydalı olur tabii ki bütüne. En önemli şey o ama illaki olacaktır. Ruhsal rehberlerim bu kartları sırasıyla verdiler. Şimdi bazılarımızın iç ve dış dünyasını acilen dengelemesi gerektiğini görüyorum. Yani iç dünyanızda kargaşa varsa bu dış dünyanıza da yansıyacaktır. Dış dünyanızda bir kargaşa varsa bu iç dünyanıza da yansıyacaktır. Bu 2 kere 2 4 kadar açık bir formüldür. O yüzden iç ve dış dünyanızı acilen dengeleyip içsel dünyanızdaki zenginliklerin farkına varıp bunu dış dünyanıza nasıl yansıtabileceğinizin farkına varın. Dış dünyanızda toksik, negatif olaylar, insanlar, ilişkiler varsa onları bir an önce alanınızdan sevgiyle ayırın. Çünkü çok daha dengeli, çok daha varoluş içerisinde neşeyle, huzurla, bir bütünlük içerisinde tüm insanlarla, biliyorsunuz görünmez bağlarla birbirimize bağlıyız. Ama bu içsel anlamda ve dışsal anlamda çalışmaları yaptığımız zaman ancak akışta birbirimizle çok daha sağlıklı bir bağ içerisinde birbirimizin neşesini, hüzününü, her şeyini paylaşarak bir bütünlük içerisinde yaşayabiliriz. Ama bunu yaşayabilmek için ilk önce kendi bütünlüğümüzü, kendi içsel ve dışsal bütünlüğümüzü, dengemizi sağlamamız şart. Direnç gösterdiğiniz konuya gelince, duygularınızdan uzak, duygusal olmamam gerekiyor, mantıklı olmam gerekiyor gibi bir tutum içinde olduğunuzu görüyorum. Aynı zamanda ne yazık ki etrafınızdaki insanların, işte aileniz olabilir, bir takım ilişkileriniz olabilir ya da toplumdan, geçmişten bugüne kadar edindiğiniz bir takım fikirler, edinimler olabilir. Bunları bir yük gibi benliğinizde taşıdığınızı görüyorum. Bu anlamda da sadeleşmeniz gerekiyor. Biz toplum değilsiniz, öyle söyleyeyim. Biz toplum değiliz. Biz belirli dogmalarla limitlenebilecek, sınırlanabilecek varlıklar değiliz. Sadece mantıktan oluşmuyoruz. Aynı zamanda duygularımız var. Sadece düşünce değiliz. Aynı zamanda duygularımız var. Duyguları yadsımamak gerekiyor.
İçsel anlamda bir dengeye kavuşabilmek için de mutlaka duygularımızla yüzleşmemiz gerekiyor. Devamlı mantıklı olmaya çalışırsak bu bize katılık verir. Esneklikten uzaklaşırız. Esneklikten uzaklaştıkça da yaşamımız kalitesiz bir hale gelir. Dışarıdan edindiğiniz, benliğinize yüklenen negatif blokajların farkında olun lütfen. Çünkü siz onlar değilsiniz. Bunun farkına varın ve size ait olmayan her ne varsa bu anlamda da çalışarak, üzerinde çalışarak o kodları iptal edin. Bunların belirli teknikleri var biliyorsunuz. Ben bu konuda çok sağlam, çok dürüst ve düzgün bir biçimde çalışıyorum. Dilediğiniz zaman bu konuda da benden destek alabilirsiniz. Bu arınma ve şifalanma çalışmaları sırasında elimden gelen her neyse mutlaka yaparım. Ancak bir şekilde dışarıdan edindiğiniz kodlardan arınıp sadece mantık ve düşünceden ibaret olmadığınızı, duygusal anlamda da saflaşıp, sadeleşip daha şifalı bir dönem yaşamaya doğru geçmeniz gerektiğini, bu konuda direnmemeniz gerektiğini görüyorum. Başarısızlıktan korktuğunuzu görüyorum. Yaralanmaktan, insanlardan, insanların sizi sırtınızdan bıçaklayacağı, ihanet edeceği, çok acı çekeceğiniz vesaire gibi korkular içinde olduğunuzu görüyorum ve bir dönüşümün ilerleyen kartlarda açıklayacağım onu. Bu sizin dönüşümünüzün önünde duran bir korku. Mütemadiyen bir erteleme halinde olduğunuzu görüyorum. Ertelemek iyi değildir. Üşenme, erteleme, vazgeçme. Bir dönüşüm gerekiyorsa bir an önce harekete geçmeniz gerekiyor. Ertelemek yaşamı kalitesiz hale getirir. Bir an önce sadeleşip, hedeflerinizi belirleyip, korkulardan uzaklaşıp, beklemeden, ertelemeden, üşenmeden, vazgeçmeden yola koyulmanız gerekiyor. Bir adım atmaya bakar. Bir adım attıktan sonra diğer adımlar takip edecektir. Ve sükunet içerisinde dönüşme ihtimaliniz artacaktır. Ertelemeyin. Yani bir daha gene dediğim gibi ilerleyen bölümde içsel anlamda sorumluluk olarak size şu veriliyor. Dönüşmeniz gerektiğinin farkında olmanız gerekiyor. Bakın kule kartı çıkmış. Yani bir şekilde bulunduğunuz alanın şu an çok stabil, çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Bu genel anlamda böyle insan ilişkileri ve duygular olarak görüyorum kartların tamamına baktığımda.
Dediğim gibi yani toksik ilişkilerden uzaklaşmanız gereken bir evre ve bu konuda tembellik yapmamanız gerekiyor. Bakın altında tembellik kartı çıkmış kule kartının. Kule böyle korkunç göründüğüne bakmayın. Kule kartı çok pozitif bir kart benim için. Yani ben açıkçası bana çıktığında bir akrep burcu olduğum için tamam Ebru'cum sana bir dönüşüm vakti geldi diye onu nitelendiriyorum. Siz de öyle nitelendirin. Yani evet, çok korkunç görünüyor. Böyle kule yanıyor, adam uçmuş kuleden vesaire filan ama gerçek hayatta bu o kadar korkunç olmayabilir. O kadar korkunç tezahür etmeyecektir. Genel anlamda basitçe yaşamınızda düzenlemeniz gereken belirli alanlar olduğunu ve bunun sizin iç dünyanızda, içsel anlamda, içsel zenginliğinizi tekrar ateşlendirecek, daha akışkan bir hale getirecek bir alanda olduğunu düşünüyorum. Bu konuda çalışmanız gerektiğini, böyle çalıştığınız takdirde bu alanda tüm evrenle, tüm varlıkla daha sağlıklı bir bütünlük içinde var olabileceğinizi görüyorum. Şu an bulunduğunuz noktada yani şöyle hissediyor olabilirsiniz, tembellik kartından bahsediyorum. İyiyim ben böyle ya, bir şey yok. Yani ben yeterince güçlüyüm, başarılarım var. Bir şeylere tutunuyor olabilirsiniz. Vardır da elbette iyisinizdir. Tamamen kötü olamazsınız. Elbette bir takım başarılarınız vardır. Onlarla gurur duymak son derece hakkınız. Neden olmasın? Tabii ki yani ama tutunmayın oraya yani ve orada duraksamayın. O bir kapı stopper'ı gibi olmuş durumda sizin bu oraya tutunma haliniz, dönüşümünüzün önünde. Bir takım korkularınız var. Bu korkulardan dolayı mantık dünyası, mantıklı olmam lazım, duygusal olmamam lazım. Yoksa acı çekebilirim, yoksa ihanete uğrayabilirim. Bir savunma mekanizması, ardından erteleme, üşenme, vazgeçme hali görüyorum. <clears throat> Yapabileceğiniz en akıllıca eylem. Bakın değnek ası çıkmış orada. O ateş grubunun en minnoş, en genç kartı. İyimser, heyecanlı, dışa dönük, duygusal anlamda daha duru, daha duygularını bastırmayan, düşüncelerini bastırmayan, ifade eden, çocuksu bir biçimde ifade eden hatta bir hale gelmeniz gerekiyor. Şimdi hemen altında da zaten buz izolasyon kartı geldi. Şimdi toplumda bize, ya erkeklerin de ama kadınlara da sirayet ediyor bu.
Ağlamanın iyi bir şey olmadığı, zafiyet olduğu, işte duygularımızın dışarı vurursak duygularımızı zarar görebileceğimiz, savunmasız hale gelebileceğimiz falan gibi bir şeyler öğretiliyor bize ya da biz bunları ediniyoruz bir şekilde. Oysa ki böyle değildir. Lütfen duygularınızı bastırmayın. İçsel dürüstlük, bu sete baktığımda acilen içsel ve dışsal dürüstlüğünüzü geri kazanmanız gerektiğini görüyorum. Duygularınızı bastırmamanız gerektiğini görüyorum. Birileriyle ilgili bir şey hissediyorsanız onu sakince, sükunetle, özgürce ve sevgiyle ifade edin lütfen. Duygularınızı ifade edin. Acı çekiyorsanız acı çektiğinizi söylemekten çekinmeyin. Ya da bir şey canınızı sıkıyorsa, sizi öfkelendiriyorsa bunu sükunetle ifade edin. Bunlar içeride birikmemeli. Bundan çokça bahsediyorum. Bu konuda danışanlarımla çok çok çalışıyoruz. Çokça bastırılmış ifadeyle çalışan insan var. Ne zaman evet, ne zaman hayır diyeceğini bilemeyen insan var. Duygularını bastıran var. Yani duygularıyla teması tamamen yitirmiş ve savrulan bir danışanım var mesela. Acilen duygu dünyasıyla temasa geçmesi gerekiyor. Çünkü savruluyor. İç dünyamız en önemli dünyamızdır. İç dünyamız sağlıksız olduğunda bu yaşamımızın her alanına sirayet eder. Dış dünyadaki kazanımlarımızdan tutun, eterik beden sağlam olmadığı, sağlıklı olmadığı zaman fiziksel bedenimize de yansır bir noktada. Bu yani belirli rahatsızlıklar, işte ülser en basitinden gibi şeyler yaşanabilir. İç dünyadaki akışınız düzgün olmadığında tüm eterik bedendeki enerji akışınız bloke olur. Çakralarınız tıkanır. Mesela kendinizi ifade etmediğiniz zaman boğaz çakranızdaki enerji bloke olacaktır. Böyle olduğunda boğaz ağrısı yaşayabilirsiniz. En basit şekliyle. Yani bunlara dikkat etmek gerekiyor. İç dünyamızdaki duruluğu, zenginliği kazanabilmek için ne gerekiyorsa yapmak gerekiyor. Meditasyon şiddetle tavsiye ediyorum böyle durumlarda. Meditasyon bizi merkezimize yaklaştırıp sakinleşmemizi sağlayan, zihnimizin o kalabalık Çok konuşan, çok lüzumsuz dırdır eden sesleri susturan ve bizi bir noktada şifaya doğru yaklaştıran en önemli araçlardan biri. Dediğim gibi meditasyon çokça öneriyorum. Çünkü burada gerçekten duygu alanından, dolayısıyla iç dünyanızdan kopmuş olduğunuzu ve bütün bunların sizin dönüşümünüzü engellediği görülüyor bu sette. Sükunetle şunu kabul etmeniz gerekiyor. İçinizde müthiş güzel bir kapasite var. Ayın tüm evrelerini görüyorsunuz bu kartta, bakın. Ayın tüm evreleri sizi destekliyor. Bir göz görüyorsunuz. Oradan 3 tane ışık hüzmesi kupanın içine doluyor. Beden, ruh ve zihin anlamında gücünüz yerine gelme kapasitesine sahip. Bunu yadsımayın. Korkacak bir şey yok. Tembellik etmeyin, üşenmeyin, ertelemeyin ve kendi iç ve dış dünyanızın dengelenmesi için eyleme geçmeye noktasına gelin lütfen. Bunu hak ediyorsunuz. Yanında tecrübe etme kartı çıktı. Yani deneyim çok kıymetlidir. Deneyimle yol alırız. Şimdi olduğunuz yerde durduğunuz sürece, korktuğunuz sürece, işte öyle olur, böyle olur, kazık yerim, ihanete uğrarım ya da bilmiyorum korkularınız neler, duygularınızı niçin bastırıyorsunuz, bunları siz bilebilirsiniz. Ama bunların ötesinde eyleme geçtiğiniz takdirde deneyim kazanırsınız. Deneyimler de bizim için yaşamımızın yapı taşlarıdır. Deneyimlerle, yaşadığımız tecrübelerle bir başka döneme geçeriz. Bir dönemi kapatırız, bir başka döneme geçeriz. Yaşamımız hep dönemlerden ibaret. Hiçbir zaman olduğu yerde takılıp kalmaz. Bu tabiatına aykırıdır yaşamın. O yüzden lütfen takılıp kalmayın. Tembellik etmeyin, üşenmeyin, ertelemeyin. Duygularınızı bastırmayın. Vakıf olmanız gereken farkındalık seviyesi şu. Şimdi bakın bu kartta böyle ilahi bir varlık gibi neredeyse mükemmel güzellikte bir kadın. Şöyle göstereceğim. Elinde altın kupaları var. Bir kupa üst bilincini, diğer kupa çok özür dilerim, yok, bilinç, altındaki su bilinçaltını, Diğer iki kupada iç ve dış zenginliğini temsil ediyor yanılmıyorsam. Yani sonuçta bir denge, bilinçaltınızı dengeli bir biçimde beslemeniz gerekiyor. Ancak o zaman bakın alnındaki parlaklığı görüyor musunuz? Ancak o zaman böyle bir parlaklık, bilinçsel bir parlaklık, farkındalık seviyesine gelebilirsiniz. Ve aynı zamanda yıldız kartı bizim dileklerimizin gerçekleşmesiyle ilgili bir karttır. Dileklerinizin gerçekleşebilmesi için acilen iç ve dış dünyanızı dengeleyip, bilinçaltınızı doğru bir şekilde besleyip, belirli bir farkındalık seviyesine geldiğinizde, çünkü yanında da farkındalık kartı çıkmış, bu farkındalığı yaşadığınızda dönüşeceksiniz. Şimdi bakın burada da Baş Melek Gabriel kartı geldi. Başka bir setten bu da. Baş Melek Gabriel düşüncelerimizi temsil eden bir melek. Kartları bu ruhsal rehberlerin yaptığı eşlikçiliği bu yüzden çok seviyorum. Hiçbir zaman yanılmadan her zaman doğru bilgileri aktarıyorlar. Baş Melek Gabriel'in göğsünde Merkür işaretini görüyorsunuz. Merkür iletişimle ilgilidir. Acilen iletişim anlamında hem içsel hem dışsal iletişim anlamında sağlıklı bir noktaya gelmeniz gerektiğinin bu konuda şifalanmanız gerektiğini anlatan bir kart. Diğeri Güllerin Savaşı. Bu da şu, yani işte egosantrik, saçma sapan, sağlıksız. Şimdi bakın şöyle bir şey oluyor genelde. İnsanlar ilişkilerin özgürce tadını çıkarmak yerine egosantrik bir takım savaşların içine giriyor. Güç savaşlarına giriyorlar, dramalar yaratıyorlar. İşte mesela aslında çok seviyor birisini ama ona bir sebepten onun istediği gibi davranmadığı için, ona istediği ilgiyi göstermediği için birdenbire kalkıyor mesela, tak diye o insanla ilişkisini kesiveriyor. Ama sonra acı çekiyor gibi böyle saçma sapan egosantrik durumlar oluyor. Böyle değil. Lütfen birisi size istediğiniz gibi davranmadığında ona şöyle söyleyebilirsiniz. Biraz daha ilgiye ihtiyacım var. O bunalıyorsa ben bunalıyorum, sana daha fazla ilgi gösteremiyorum, gösteremeyeceğim, benden bu kadar dediğinde bunu kabullenmeniz gerekiyor. Şahsileştirmemeniz gerekiyor hiçbir şeyi. İlişkileri ego bazlı yaşamamanız gerekiyor ve bu böyle güllerin savaşı işte halinden çıkmanız, sıyrılmanız, dediğim gibi bir şekilde bir çocuk gibi durulaşmanız gerekiyor. Dürüst bir ifadeyle. İfadeniz ne kadar dürüst olursa içeride ve dışarıda iç dünyanız o kadar rahatlayacaktır, daha dengede ilerleyecektir. Bütün bu kaoslara hiç gerek yok. Bir diğer kart rotayı belirlemek çıktı. O da Yani bir şekilde artık rotanızı belirlemeniz gerekiyor. Artık önünüzde bir sürü yenilikler var, yeni bir hayat var, yeni bir dünya var. Bunu yadsımayın. Yani olduğunuz yerde dönüşüm için konfor alanınızı terk etmeniz gerekiyor. 2 kere 2 4 gene söyleyeceğim. Dönüşüm için konfor alanınızdan vazgeçip gürültü için özür diliyorum. Komşular sandalye çekiyorlar balkonda. <clears throat> Çok sıcak tabii burası. O yüzden insanlar balkonlara atıyor kendilerini. Dediğim gibi dönüşüm için konfor alanınızı terk etmeniz gerekiyor. Tembellik etmemeniz <laughs> gerekiyor. Size toplum tarafından yüklenmiş bütün negatif kodlardan sıyrılmanız gerekiyor. Deneyim, tecrübe edinmeniz gerekiyor. Bunun için de adım atmanız gerekiyor. Öyle olduğunda gereken farkındalık seviyesine de ulaşacaksınız, mutlu olacaksınız. İç ve dış dünyanız dengelenmiş olacak ve daha duru, daha verimli, daha sevgi dolu, daha huzurlu, bütün bu kaoslardan, kaotik ilişkilerden vesaire yaralanmalardan uzak bir yaşam sürdürmeniz son derece mümkün. Şimdilik bu kadar sanırım. Umuyorum ki birin ve bütünün hayrına şifa dolu bir okuma olmuş olsun. Çok öpüyorum sizi. Görüşmek üzere.